RDR2'de haritadaki bu noktaya geldiğinizde küçük bir kulübede yaşayan yaşlı bir kadınla karşılaşıyorsunuz.
Same these.
Kadın sizi çocuklarından biri zannedip evin arka odasını gösteriyor. Ve ne alacaksan al git diyor. Siz selam verince sizin bir yabancı olduğunuzu anlıyor. Ve evimden git diyor.
That's it.
Siz kalmaya devam ettikçe kadın sinirleniyor ve küfürler ediyor, size bir şeyler fırlatmaya başlıyor. Bodrum'a inip silahı aldığınızda ise kadın çıldırıyor ve oğullarıma haber vereceğim, derini yüzecekler deyip koşarak gidiyor ve kayboluyor. Evde duran tabloya baktığınızda ise kadının size benzeyen çocuklarıyla fotoğrafını görüyorsunuz.